Ne yapıyorsun?
Çekiyor.
Aa, sen ağaçları mı suluyorsun anneannenin bahçesinde?
Yapmasın.
Bakayım. Vay, ağacın dibine tut oğlum. Ağacın dibine tut. Bak böyle. Tut bu tarafa, bas. Ağaçları sula. Bas. Evet, bunu da sula. Bravo.
Bitti.
Bak bunu da sula istersen. Bu da kurumuş.
Sık bakalım oğlum, sık. Ha, sen sıksana.
Gel.
Ben ısıttım.
Buraya sık anneciğim. Kaldır biraz, evet. Hadi bas bakalım. Aferin sana.
Gitti.
Aferin. Bir daha bas. Biraz yukarı kaldır. Evet.
Ben de basacağım.
Deva da basacak birazdan. Ağacın dibine bas. Dibine bas. Dibini sula ağacın. Yapraklarını mı suluyorsun? <laughs>
Bana bak.
Aferin sana. Yıka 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 ağacı yıka. Pis olmuş ağaç. Aferin. Biraz da bunu yıka bakalım. Evet. Aferin.
Koymuş sende.
Kolun mu ıslandı? Aferin sana.
Tam doldur, oynayacak suyu. Doldur ağzını.
Doldur oğlum.
Ben de çek.
Biraz da Deva doldursun.
Deva sen de doldur oğlum. Verdi. Aferin.
Biraz da Deva doldursun.
Bir
Aferin sana.
sıra bende sıra.
Bekle biraz, biraz Deva bassın. Sen çok bastın anneciğim. Deva bu tarafa da tut biraz, ağacı da sula. Bu tarafa bak, bu tarafa ağaca oğlum. Ağaca tut, bu ağaca tut.
Ama
Tut bakalım sulanıyor mu ağaç? Buraya tut.
hmm.
Ağacı bak, ağaç kurumuş, ıslat ağacı. Aferin sana.
Buraya mı?
Oraya da tutabilirsin.
Sıra bende.
Aferin. Ağaçlar da sıcaktan bayılmış ağaçlar. Biraz sulayalım da canlansınlar.
Sıra bende. Sıra bende.
Aferin. Bakayım arabalarınıza.
Don.
Vay, beğendin mi Deva?
Düdü. Düdü.
Kemal bakayım seninkine. Bakayım nasıl gidiyor bakayım. Vay, sopalı araba mı bu?
Şupaya yapalım.
Bu tarafa gel bakayım nasıl gidiyormuş. Aferin size. Beğendiniz mi? Allah. Bana arabalarınızla bir el sallar mısınız?
Bye bye.
<laughs> Sen de el sallar mısın?
Bay bay diyor.
Hoşça kal.